Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia TV'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz 19 Şubat 2025 Çarşambayı gösteriyor. Ben Ferhan Koseoglu. Evet, bugün 19 Şubat bizim için de gerçekten önemli. Aslında çok da hatırlamak istemediğimiz bir gün. Çünkü 19 Şubat'ta bundan 5 yıl önce meydana gelen bir terör saldırısı vardı. Irkçı terör saldırısı vardı. 4'ü Türk, 9 kişi sırf yabancı oldukları için öldürülmüşlerdi değerli izleyicilerim. Onunla ilgili anma etkinlikleri var. Onları birazdan ekranlara getireceğiz. Öte yandan maalesef endişeleri artıran gelişmeler Almanya'da devam ediyor. Bunlarla ilgili yeni bir örnek var. Bugün ayrıca Almanya'da yaşayan Türk seçmenler oylarını kime verecek? Onunla ilgili bir haberimiz var. Sokağa indik, vatandaşa mikrofon tuttuk. Yine Almanya'da mahkemeden çok önemli bir emsal niteliğinde sosyal yardım kararı var. Bunu da ekranlara getireceğiz. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da Hanau'da ırkçı terör saldırısının üzerinden tam 5 yıl geçti. Sırf göç kökenli, yabancı oldukları için öldürülen 4'ü Türk 9 kişi bugün çeşitli etkinliklerle anıldı. Anma etkinliklerine Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier da katıldı. Steinmeier ırkçılık ve nefrete karşı ortak mücadele çağrısı yaptı. Almanya'nın Hanau kentinde 19 Şubat 2020'de düzenlenen ırkçı terör saldırısında hayatını kaybeden 4'ü Türk 9 kişi vefatının 5. yılında çeşitli etkinliklerle anılıyor. İlk tören hayatını kaybedenlerin kabrinin yer aldığı mezarlıkta gerçekleştirildi. Hayatını kaybedenlerin yakınlarıyla çevre sakinlerinin katıldığı törende Kur'an-ı Kerim okundu ve dualar edildi. İslam Toplumu Milli Görüş Genel Sekreteri Ali Mete de törende hazır bulundu. Hayatını kaybedenler için ayrıca şehirdeki camilerde ve kiliselerde dualar edildi, ırkçılık karşıtı çeşitli anma etkinlikleri düzenlendi. Hanau'daki anma törenine Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier da katıldı. Steinmeier, törendeki konuşmasının başında ölen 9 göçmen kökenli gencin isimlerini tek tek sayarak onlar bizim bir parçamızdı dedi.
Nacht des 19. Februar 2020. 9 einzigartige Menschen, die zu uns gehörten. Zu Ihnen, liebe Angehörige und Freunde, zu Ihrer Stadt, liebe Hanauerinnen und Hanauer, zu uns allen in unserem Land, in unserer gemeinsamen Heimat. Sie waren Teil von uns. Kaloyan Velkov, Fatih Saracoglu,
Olayda sorumlu bulunanların açığa çıkarılmasının önemini vurgulayan Steinmeier, politikacı olsun, yetkililer olsun herkesin bu tür olayların aydınlatılması ve arka planının ortaya çıkarılması gibi sorumlu olduğunu dile getirdi.
Ferhat
Evet değerli izleyicilerim, Hanau'nun üzerinden tam 5 yıl geçti. 5 yıl önce bugün ırkçı bir terör saldırısı neticesinde 9 kişi sırf yabancı oldukları için, göç kökenli oldukları için hayatını kaybetmişti. Tabii o gelişme sonrası tartışmalar hiç bitmedi. Steinmeier da açıkladığı gibi hala insanların kafasındaki soru işaretlerini giderecek bazı konular aydınlatılabilmiş değil. Yani hala maalesef o olayla ilgili soru işaretleri devam ediyor. Tabii bir ırkçı saldırının üzerinden 5 yıl geçti. Ancak Almanya'da ırkçı tehdit bitti mi derseniz maalesef bitmedi. Onun bir örneğiyle devam edeceğiz şimdi. Almanya'da endişe verici gidişat devam ediyor. Irkçı saldırılar artıyor. Müslümanlar, göç kökenliler ötekileştiriliyor maalesef. İşte yaşanan o sürecin bir sonucu. Yine bir cami ırkçı bir saldırının hedefi oldu. Eylemi gerçekleştirenler cami duvarlarına ırkçı mesajlar içeren ifadeler yazdı. Yabancıları hedef alan defolun gidin ifadelerini kullandılar. Almanya'nın Saarland eyaletine bağlı Bielefeld kentinde bulunan DİTİB Camii 15 Şubat gecesi kimliği belirsiz kişiler tarafından ırkçı saldırıya uğradı. Cami duvarları ve kapıları Nazi sembolleriyle birlikte ırkçı nefret söylemleriyle çirkin bir şekilde karalandı. Sulzbach'ta bulunan cami yönetiminin açıklamasına göre saldırganlar caminin belirli bölgelerine özellikle gamalı haç sembolü çizerken ölün, yabancılar dışarı ve defolun gidin gibi nefret içerikli ifadeler yazdı. En dikkat çekici ve endişe verici olan noktaysa bu ifadelerin çocukların Kur'an eğitimi aldığı bölümlere yazılmış olmasıydı. Olayın ardından cami yönetimi ve cemaat büyük bir üzüntü ve endişe içinde olduklarını dile getirdi. Belediye ve sivil toplum kuruluşları da saldırıyı kınayarak cami cemaatine destek mesajları iletti. Olayın ardından polis soruşturma başlattı. Evet değerli izleyiciler, gerçekten gidişat nereye gidiyor? Bu sorunun cevabını Almanya'da gerçekten yetkili kurumların açıklaması gerekir. Ne oluyoruz? Özellikle son yıllarda maalesef ırkçı saldırılar, ırkçı tehditler, yabancıları hedef alan eylemler bitmiyor. Artık bu son diyoruz, yenileriyle karşı karşıya kalıyoruz. NSU dedik, Hanau'ya geldik. İşte şimdi bambaşka yine Müslümanları, göç kökenleri hedef alan ırkçı eylemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Onlardan biri yine meydana geldi ve Müslümanları, göç kökenleri hedef alan Irkçı ifadeler işte az önce de haberde gördüğünüz kullanılıyor. Şimdi seçim süreci yaklaştı malum. Seçimlere gidiyoruz ancak ırkçılık da artarak devam ediyor bu süreçte. Özellikle Almanya'da son dönemde aşırı sağ partinin aldığı, AfD'nin aldığı oy oranı rekor düzeyde artıyor. Rekor üzerine rekor kırıyor. Maalesef bu atmosfer, bu endişe verici ırkçı söylemlerin arttığı, Müslümanların, göç kökenlerin ötekileştirildiği bir ortam aşırı sağa yarıyor. Aşırı sağ oylarını artırıyor. Dahası merkezdeki partilerde onların oylarını alabilmek için, onların seçmenlerine daha şirin gözükebilmek için göçmenlere hedef alan söylemlerini artırmaya devam ediyor. İşte böyle bir süreçte, erken seçim sürecinde ülkede yaşayan Türklerin siyasi tercihleri de merak konusu olmaya devam ediyor. Seçimler öncesi Türk kökenli vatandaşlar hangi partileri destekliyor ya da destekleyecek? Perspektif ekibi Köln'de sokağa indi, mikrofonu vatandaşlara uzattı. Ancak ilk tespitleri burada da sizinle paylaşayım. Türk seçmenlerin önemli bir kısmı kararsız. Hangi partiye oy vereceğini maalesef şu an itibariyle birçoğu henüz tespit edilebilmiş değil. Haksız da sayılmazlar. Detaylara bakalım.
Oy kullanmayacak mısınız?
Kime kullanacağız ki?
Almanya'da erken seçim süreci hızla devam ederken ülkede yaşayan Türklerin siyasi tercihleri merak konusu olmaya devam ediyor.
Almanya'da erken seçim vakti. Peki Türkler kime oy verecek?
Almanya'nın Köln kentinde vatandaşlara mikrofon uzatarak seçim süreci ve oy tercihleri hakkında görüşlerini aldık.
Güvencemi yitirdim.
Almanya'da hiç kimseye oy vermez. Bu adamlar bizi sevmezler. Bizi sevmiyorlar. Bu gerçek bir şey yani.
Röportajlar Türklerin büyük bir kesiminin kararsız olduğunu ve mevcut siyasi partilere karşı ciddi bir güvensizlik duyduğunu ortaya koydu.
Kimi seçeceğimizi pek bilmediğimiz için zorluk çekiyoruz.
Avrupa'daki Türkler olarak o kadar çoğunluğuz. Bir partimiz yok. Kime vereceğiz onu bilmiyoruz.
Yabancı olarak baktığınız zaman bizleri düşünen bir şey yok yani. Almanya'da parti yok.
CDU'nun başbakan adayı Friedrich Merz'e de Türk seçmenlerin önemli bir kısmı mesafeli.
Şimdi bunlar AfD'ye bayağı bir yanaştı. Eskiden çok tavır alıyordular. Şimdi yavaş yavaş beraber hareket edebiliriz gibi böyle.
Daha fazla potansiyel gördüğüm birisi açıkçası.
Mümkün değil ona oy vermem.
Nein, nein.
Türk seçmenler arasında Yeşillere tepkili olanların sayısı da bir hayli fazla.
Yeşiller maalesef çizgisinden çıktı. Temelde kuruluş ana fikirlerinden tamamen saptılar.
Bir onlar kalsa bir ben kalsam gene oy vermem. <laughs> Yeşillere. Çünkü orada Cem Özdemir var.
Türkiye kökenli seçmenlerin en mesafeli olduğu parti ise aşırı sağcı parti AfD.
AfD %22'yi geçti. İlklerde ilk iktidarını bu oy oranıyla yakalamıştı. İnşallah aynı talihsizlikler yine yaşanmaz. Ama tarih yeniden tekerrür ediyor olursa bu bizim için de insanlık için de talihsiz bir olay.
Almanya'da erken seçimler 23 Şubat Pazar günü gerçekleştirilecek.
Evet, gerçekten Türk seçmenler arasında kararsız olanların sayısı bir hayli fazla. Partileri yan yana koyup değerlendiriyor birçok seçmen. Maalesef özellikle bu seçimde şunu söyleyebilirim. Birçok parti daha önce olması gerektiğinden çok farklı bir yöne savrulmuş durumda. İşte CDU'yu görüyoruz. Daha önce merkezdeki bir parti şu an itibariyle bazı söylemlerinde AfD'ye özenip neredeyse onu geçen ifadeler bile kullanabiliyor. Son olarak meclisteki AfD ile ortaklıkta göçmen kökenlerin bir hayli tepkisini çekmişti. Tabii bu sadece bir partiyle ilgili örnek. Diğer partilerde de tepki çeken birçok söylem, ifade var. Yani kararsızların bu denli yüksek olması da anlaşılabilir. Bakalım ilerleyen günler bize ne getirecek, ancak sayılı günler kaldı artık. Seçimlere gidiyoruz. Umarız bu seçimler Almanya için, Almanya'da yaşayan Müslümanlar, göç kökenliler için hayırlar getirir diye de bir temennide bulunalım. Şimdi Almanya'da mahkemeden sosyal yardımlarla ilgili emsal niteliğinde bir karar geldi. O kararı sizlerle paylaşacağım. 450 bin euro birikim olmasına rağmen bir kişinin Bürgergeld vatandaşlık parası alabileceğine karar verdi mahkeme. Bu karar sosyal yardım başvuruları için de önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Almanya'da 5 milyondan fazla kişi vatandaşlık parası alıyor. Bu destek iş arayanların ve ailelerinin temel geçimini sağlamak amacıyla veriliyor. Ancak vatandaşlık parası almak isteyenlerin belirli bir maddi durumu aşmamaları gerekiyor. Bu kural son yıllarda yapılan reformlarla esnetilmiş olsa da son dönemde mahkemeye taşınan bir dava büyük yankı uyandırdı. Berlin-Brandenburg Eyaleti Sosyal Mahkemesi tarafından alınan karara göre başvuru sırasında toplam 450 bin euro birikimi olan bir aile babası vatandaşlık parası almaya hak kazandı. Mahkeme kişinin resmi olarak bu miktarda bir birikime sahip görünse de bu paraya erişiminin olmaması nedeniyle sosyal yardımlardan yararlanabileceğine hükmetti. Mahkemenin verdiği bu karar bundan sonraki sosyal yardım başvuruları için de emsal teşkil edebilecek. Almanya'nın Köln kentinde faaliyet gösteren İslam Toplumu Milli Görüş'e bağlı Hafızlık Okulu ilk mezununu verdi. Mustafa Karabulut, genç hafız, 14 aylık yoğun bir eğitim sürecinin ardından hafızlığını tamamlayarak okulun ilk mezunu oldu.
Almanya'nın Köln kentinde faaliyet gösteren İslam Toplumu Milli Görüş'e bağlı Hafızlık Okulu ilk mezununu verdi.
Hafız Mustafa Karabulut öğrencimiz, 10. sınıf öğrencisi. Okulla beraber hafızlığını tamamladı. Bu 14 aylık bir süre zarfında hafızlığı bitti.
10. sınıf öğrencisi Mustafa Karabulut, 14 aylık yoğun bir eğitim sürecinin ardından hafızlığını tamamlayarak okulun ilk mezunu oldu.
Hafızını bitirdim elhamdülillah. İmtihanı da kazandım.
Bütün gençlere tavsiye ederim hafız olmalarını.
Karabulut, Köln'e yakın Brühl Camii Külliyesi'nde düzenlenen programda 2 gün boyunca Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezberden okuyarak hafızlığını tescilledi.
Sabah namazı başlayıp yatsı namazına kadar, bir sonraki günde aynı şekilde sabah namazı başlayıp akşam namazına kadar 2 günde Kur'an'ı baştan sona ezbere hatmetti.
Genç hafızın tilavetini hocası Hafız Kurra Ekrem Sarıtaş takip etti. Programın sonunda kalabalık bir cemaatin katılımıyla hatim duası gerçekleştirildi.
Tilavetimizi okuyan bu hafız Mustafa kardeşimizden razı ol ya Rabbi.
Hatim duasını İslam Toplumu Milli Görüş Genel Merkez Fetva Komisyonu Başkanı ve Köln Bölge İrşat Başkanı Abdurrahim Güçlü yaptı.
Şimdi sen ister böyle yapalım, ister böyle ama bence şunu yap.
Programa İslam Toplumu Milli Görüş Köln Bölge Başkanı Ali Bozkurt da katıldı.
Allah razı olsun.
Hafızlığını tamamlayan Mustafa Karabulut'a İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün tarafından özel olarak hazırlanan imzalı bir Kur'an-ı Kerim'le para ödülü takdim edildi.
Biz de Camia TV ailesi olarak buradan genç hafızımızı tebrik ediyoruz. Allah sayılarını artırsın. Gerçekten Avrupa'da son dönemde İslam Toplum Milli Görüş'ün bu tarz çalışmaları da takdire şayan, onları da idarecilerini de buradan tebriklerimizi iletiyoruz. Evet değerli izleyicilerim, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna gelmiş olduk. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.